Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber eskiz defterine çizim yapacağız. Benimle beraber çizim yapıp videoya eşlik ederseniz bence çok keyifli olur. Ben de çok mutlu olurum. Ben bugün elimi geliştirmek için portre çizeceğim. Hem de size bazı püf noktalarını anlatıp size bir şeyler öğretmeyi amaçlıyorum bu videoda. Hem de eskiz defterime güzel bir anı kalmış olur, güzel bir çalışma yapmış olurum. Şimdi ilk etapta burada birazcık yüzün bölümlerini ve anatomisini inceleyelim. İlk olarak gözden başlıyorum. İlk önce göz bebeğinden çizmeye başlıyorum. Göz bebeğini çizdikten sonra gözü kare bir kutunun içine alıyorum. Bu kare kutunun içine direkt böyle yuvarlak hatlarda göz çizmiyorum. Sanki bir altıgenmiş gibi düşünüyorum. Dik, e, geometrik şekillerden yararlanıyorum. Bu altıgen şekil gözün hacmini belli edecek. Yani siz, size gözün bir üç boyutu olduğunu, hacmi olduğunu anlatacak. Bu altıgen şekilden sonra gözün detaylarını ekliyorum. Üst göz kapağını ve alt göz kapağını ekliyorum. Ve bu şekilde yavaş yavaş gözün formuna göre yuvarlaklaştırmaya başlıyorum. Ama ilk etapta altıgen yaptığım için göz kapaklarını yapmak çok daha kolay ve gerçekçi oluyor. Daha sonra göz bebeğini ekledikten sonra kaş yapımına geçiyorum. Aslında kaş yapımı çok kolay. Ee, gerçekten düz bir çizgi çektikten sonra tek tek çizgiler atarak kılsı bir doku belli ediyorsunuz. Burada verebileceğim püf noktası şu. İlk etapta sağa doğru çizgiler çektikten sonra kaşın ucundan sola doğru çizgiler çekiyorum. Bu sayede o karışık kılsı kaş dokusunu elde etmiş oluyorum. Aslında kaş yapmak çok kolay. Bu püf noktaya dikkat ederseniz bence tarama çizgileriyle çok güzel bir kaş elde edersiniz. Zaten ben gözü yaparken araştırma çizgilerini ve bu geometrik şekilleri bıraktığım için, hiç silmediğim için gayet güzel bir tonlama elde etmiş oluyorum. Ama daha koyu bir kalemle işte gözün içini, koyu kısımlarını, göz kapağıyla gözün ayrımını falan koyulaştırıyorum. Eğer araştırma çizgilerini silmezseniz çiziminiz gerçekten tonlanmış oluyor. O tonlama kısmını ilk etapta zaten yapmış oluyorsunuz ve size çok kolaylık sağlamış oluyor. Bu şekilde koyulaştırmak istediğim yerleri koyulaştırıyorum. Zaten çok koyuluk eklemeyeceğim. Çok yoğun bir çizim olmayacak. Eskiz aşamasında bırakacağımız için bu koyuluk bana yeterli oluyor. Çok azıcık da şuraları tarayarak alt göz kapağını belli etmeye çalışıyorum. Kaşı ön plana çıkarıp daha güzel hale getirmek için koyu kalemle bazı noktalara koyuluklar ekliyorum. Tüm kaş aynı renk olduğu zaman çok silik duruyor ama çok küçük detaylara koyuluk eklendiğinde çok tonlamalı ve gerçekçi bir görüntü elde etmiş oluyorum. Kirpik yaparken oluşturduğumuz altıgen form çok işimize yarayacak. İlk etapta sağa doğru, orta kısma geldiğinizde yukarı doğru ve son sol uca geldiğinizde de aşağı doğru kirpik uygulaması yaparsanız gerçekçi bir görüntü elde edersiniz. Ben de bu şekilde yapıyorum. Kirpiğe ne kadar özenmezseniz aslında o kadar güzel oluyor. E, çizgiler atıp bırakın ama önemli olan tek şey kirpikte yönler.
Şimdi burun yapmaya geçelim. Burunu yapmak için bol bol yuvarlaklardan yararlanacağız. İlk etapta burnu kare bir kutunun içine yerleştiriyorum. Bu kare kutunun içine tamamen üç parçadan oluşan yuvarlaklar ekliyorum. Gördüğünüz gibi zaten üç parça yaptığımız yuvarlak burnun ucunu, diğer alt kısmını ve yan kısımlarını oluşturmuş oluyor. Daha sonra bunların hepsini birleştirip burada bu şekilde parçalara ayırıyorsunuz burnu ve yönlere göre tonluyorsunuz. Aslında yuvarlaklar yaptıktan sonra tonlama yapmak ve burun formu oluşturmak çok kolay oluyor. Bu şekilde sadece üç dört tane yuvarlaktan ve bazı çizgilerden yararlanarak bir burun formu oluşturmuş oluyorum. Ancak tonlama yaparken yuvarlakların yönüne doğru, düz çizgilerin yönüne doğru tonlarsanız burnu daha hacimli göstermiş olursunuz. Daha iyi anlayabilmemiz için önden görünen bir burun formu çizelim. Gördüğünüz gibi bir karenin içine ya da bir dikdörtgenin içine üç tane yuvarlak yapıyorum. Büyük yuvarlaklar ve iki tane küçük yuvarlak. Daha sonra bu yuvarlakları kesişen kısımlardan birleştirip burun deliği ve burnun alt kısmındaki et parçasını oluşturuyorum. Daha sonra yaptığım her şeyi birleştirip bu şekilde bir burun formu elde etmiş oluyorum. Aslında çok basit bir aşama. Bunu yaptıktan sonra burada püf nokta tonlama olacak. Dediğim gibi yuvarlakları yuvarlak yönüne doğru, e, düz çizgileri de düz yöne doğru tonlarsanız daha hacimli olmuş olur. Ben burada gördüğünüz gibi burnun yönüne doğru tonlamasını yapıyorum. Aslında burnu ön plana çıkaracak şey bu oluyor. Tonlama aşamasına dikkat etmeniz gerek. Şimdi buraya en temelinden, en basitinden bir dudak çizelim. En temel formlardan birini yapacağız dudak için. Bu şekilde yine dikdörtgenin içine dudağımı yerleştireceğim. Üst dudak için üç yuvarlak, alt dudak için iki yuvarlak formundan yararlanacağım. Ee, üst dudakta ortadaki kısım birazcık büyük olmalı. Çünkü bu sayede dudağın formu daha iyi ortaya çıkıyor. Bu şekilde yaptığım üç yuvarlağı dudak çizgisiyle birleştiriyorum. Zaten dudak çizgisini yaptıktan sonra dudak tamamen ortaya çıkmış oluyor. Dudak çizgisiyle yaptığım yuvarlakları birbirine birleştirdikten sonra alt kısımda iki yuvarlak form oluşturuyorum. Yine oluşturduğum dikdörtgenin dışına çıkmadan alt ve üst dudağı birbirine birleştiriyorum. Ve gerçekten çok temel, çok kolay bir şekilde dudak formum ortaya çıkmış oluyor. Kullandığım yuvarlaklar dudağı nasıl tonlayacağım, tonlamam gerektiğini bana öğretmiş oluyor aslında. Yaptığım yuvarlakların yönüne doğru çok hafif koyuluklar ekliyorum. Bu sayede hem yuvarlakları yapıp dudak formunu ortaya çıkarmış oluyorum, hem de tonlamamı doğru yapmış oluyorum. Bu yüzden de bu yuvarlakları kullanmak bence çok önemli bir şey.
Şimdi kulak çizimine geçelim. Aslında kulak bakacak olduğunuz zaman, yani anatomisini incelediğiniz zaman çok detaylı bir şey. Ama çizimlerde çok gerçekçi bir çizim yapmıyorsanız bu kadar detaya gerek yok. Ben hiç o kadar detaylı çizmiyorum. Bu yüzden de bu şekilde en temel kulak formunu çıkardıktan sonra iç kısmına çok az bir detay ekleyip koyulukla, açıklıkla güzel bir kulak formu elde edebilirsiniz. Ben şu an onu yapıyorum. Tamamen basit, hem gerçekçi duracak hem de sizi çok yormayacak bir kulak formu bu aslında. En temeli bu bence. Ben her zaman bir kara kalem çizimde çok fazla detay yoksa kulağı bu şekilde yapıyorum. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta üst ve iç kulağı ayırmak. Üst kısım birazcık daha açık renk olup iç kısım koyu olursa çok güzel durur bence, gerçekçi olur. Buna dikkat etmeniz yeter bence. Şimdi buraya küçük bir portre çalışması yapalım. Hem portre nasıl çizilir hem de bu çizdiklerimiz nasıl yerleştirilir onu öğrenelim. Küçük olacağı için detaysız olacak ama bence, e, anlamanızda yardımcı olacağımı düşünüyorum ben. Bu şekilde kafa kısmını yuvarlaklardan oluşturduktan sonra, e, portremi üç parçaya böleceğim. Göz, burun, dudak olarak. Bu üç parça çok önemli bir detay. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü yüz üç parçadan oluşuyor ve bu parçaları orantılı bir şekilde belli etmemiz gerekiyor. Bu şekilde göz için, burun için ve dudak için çizgiler belirleyip yüzü de ortadan ikiye böldüğünüz zaman oran orantı sağlamış oluyorsunuz. Bu en temel kuraldır. Yani bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yüzü oluşturduktan sonra bu çizgilerden yararlanırsanız çok daha orantılı, güzel bir sonuç elde edersiniz. Bu çizgilerden sonra çiz-, yaptığım çizgilerin yönünde kutucuklar belirliyorum. Bu kutucuklar göz, burun, dudak olacak ve bu kutucukların içine yaptı, yapacağım gözleri, burnu, dudağı yerleştiriyorum. Bu sayede hem oran orantı sağlamış oluyorum hem de portre konusunda, e, böyle ya-, çok fazla büyük hatalar yapmamış oluyorum. Şimdi buraya da yarım bir yüz çizelim. E, burnu ve dudağı nasıl yerleştirmemiz gerekiyor? Çeneyi, yüz hatlarını nasıl yapmamız gerekiyor? Bunu görelim. Yine gördüğünüz gibi çeneyi yaparken yuvarlaklardan yararlandım. Şimdi yüzü ortadan ikiye böleceğim. Ve daha sonra da burun ve dudak için çizgiler belirleyeceğim. Bu çizgilerin en ortasına şimdi hem ortadan hem yandan çizgi attığımız için ortalanmış oluyor. En ortasına da bu şekilde dikdörtgenler çizeceğim. Bu gerçekten çok güzel bir geometri. E artık bu kız da her videoda niye aynı şeyi söylüyor diye düşünmeyin. Ben bunları çok söylüyorum çünkü gerçekten doğrusu bu şekilde oluyor. Ne kadar araştırma çizgisi kullanırsanız, ne kadar oran orantı belirlemek için çizgi atarsanız çiziminiz o kadar orantılı oluyor. Hatta, e, çizim olarak kötü olsa bile, yanlış çizilmiş olsa bile orantı sağladığınızda göze güzel geliyor. Böyle düşünün, yani gerçekçi olmasına gerek yok ama orantı sağladığınızda iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. Bu yüzden hani bu dediklerimi bence dikkate almalısınız.
Biliyorum her videoda aynı şeyi söylüyorum ve bir şey anlatırken bunları çok söylüyorum ama gerçekten doğru oldukları için doğru şeyleri söylüyorum. O yüzden bence dikkate alın. E, bu şekilde dudağı ve burnu zaten kutucuklardan, yuvarlaklardan yararlanarak yerleştirmiş oldum. Şimdi şurada size söylediğim gibi, e, burnun formuna göre tonlama yapıyorum. Dikkat ederseniz ki, e, burnun yan kısımlarını yan bir şekilde, orta kısmını da yuvarlak bir şekilde tonluyorum. Bu sayede burnun hacmini belli etmiş oluyorum. Bu güzel bir püf noktası. Aklınızda bulunsun, uygularsınız bence. Şimdi saç çiziminde zorlanan arkadaşlarım için küçük bir çizim yapalım. İlk etapta saçını nasıl yapmak istiyorsanız onu belirleyin ve bu şekilde dış hatlarından, e, saç formunuzu oluşturun. Saç formunu oluşturduktan sonra en temel yapmanız gereken şey saçı parçalara bölmek. İster bunun büyük parçalar olsun, ister ince ve dalgalı parçalar olsun. Bu size kalmış bir şey ama bu şekilde mutlaka saçı öbeklere ayırmanız gerekiyor. Daha sonra yapmanız gereken ikinci püf noktası ise ayırdığınız öbekleri, e, koyudan açığa doğru tonlamalısınız. Ben alt kısımları koyu, üst kısımlara doğru açılan bir, e, tonlama şekli yapıyorum aslında. Bu saça ışıltı veriyor. Bazı yerleri çok koyu, bazı yerleri çok açık yaptığım için saç hacimli duruyor. Zaten saçı saç gibi gösteren şey bu ışık ve gölgesidir. Daha böyle kıvrımlı ve dışta kalan kısımları açık renk, daha düz ve altta kalan kısımları koyu renk yaparsanız hacimli ve güzel bir saç formu elde edersiniz. Saç için verebileceğim püf noktalar bence bunlar. Bu şekilde tonlarsanız güzel olacaktır. Örneğin burada bir saç dalgası yapalım. Saç kıvrımını tonlayalım. Alttan başlıyorum tonlamaya. Arada bir boşluk bırakıp yeniden tonluyorum ve aynı işlemi yine yapıyorum. Bu şekilde saçın kıvrımlarının o ışık ve gölgesini belli etmiş oluyorum. Saçı full boyama yapar gibi tonlamak yerine bazı noktalarda koyu, kıvrım noktalarında beyazlık bırakırsanız çok daha güzel olur. Şu an mesela saçın kıvrımını belli eden şey aralarda bıraktığım beyazlıklar oluyor. Bu gerçekten güzel bir püf noktası. Umarım işinize yarar. Şimdi buraya yine hızlı bir şekilde bir küçücük portre çizeceğim. Yine, e, hafızanızda kalsın diye, gözünüz alışsın diye pratik bir çizim olsun bu. Hem de büyük portre yapmadan önce elimi birazcık alıştırmış olurum. Bu şekilde küçük çizimler, yani böyle büyük ve gerçekçi bir çizim öncesi bu şekilde parça parça ve küçük eskizler bence elinizi çok, e, hazırlar. Yapacağınız güzel ve gerçekçi çizim için hazırlık yapmış olursunuz. Antrenman gibi olmuş oluyor. Bence bu tekniği kullanabilirsiniz. Mutlaka büyük çizimler öncesinde böyle eskiz çalışmaları yapın ki eliniz rahatlasın, gelişsin.
Bence güzel bir teknik. Ee, kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi buraya portremizi yapalım. Büyük bir yuvarlak çizdikten sonra yanak ve çene kısmını belli edecek şekilde yüz formu vermeye başlıyorum bu yuvarlağa. Aldığınız referansın yüz şekline göre bu değişecektir. E, kemikli ise kemikli bir yapıda, yuvarlaksa yuvarlak bir yapıda bu yüzü oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra bahsettiğim gibi yüzü üç parçaya ve ortadan ikiye bölüyorum. Bu böldüğüm parçalara göz, burun, dudak için kutucuklar ekleyeceğim. Bu değişmeyen temel yüz eskizlerinden biri. Portre çizerken bundan mutlaka yararlanmanız gerekiyor. Bu şekilde kutucuklarımı ekliyorum ve daha sonra içine göz, burun ve dudak yerleştirmesi yapacağım. Bu aşamada artık belirlediğim kutucukların içerisine yüz hatlarını yerleştirmeye başlıyorum. İlk etapta anlattığım gibi geometrik şekillerden yararlanarak bu şekilde yüzün parçalarını aşama aşama yerleştiriyorum. Bu aşamada koyu bir kalem kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Alttaki çizgileri bastırması gerekiyor. Ee, gerçekten hani böyle sıfır dokuz numara bir kalem kullanabilirsiniz eğer uçlu kullanıyorsanız. Çizim kalemi kullanıyorsanız da iki B ve üzeri kalemler tercih edebilirsiniz. Bu önemli bir detay. Sürekli aynı ton kalemle üst üste çizim yaparsanız hem kağıdınız yıpranır hem de hiçbir zaman en koyuya gidemezsiniz. Göz, burun ve dudak yerleştirmesi bittikten sonra çene kısmına birazcık gölgelendirme ekleyip yüzün dış hatlarını belirginleştiriyorum. Artık hani yerleştirmemden emin olduğum için koyuluklar ekliyorum. Birazcık da tonlamalar yapıyorum. Ben tonlama yaparken o an nasıl rahat ediyorsam ve nasıl alıştıysam o şekilde yapıyorum. Genel olarak tarama yapıyorum ama bazen de farklı tonlama çeşitleri de kullanabiliyorum. Dediğim gibi o an nasıl istiyorsanız, eliniz nasıl rahat ediyorsa siz de kendi tonlama şeklinizi, stilinizi belli edebilirsiniz. Bu zaten tamamen elinizin karakteristik yapısıyla alakalı bir şey. Herkesin tonlama stili farklı oluyor. Bu yüzden hani benim yaptığım en doğru değildir. Hani bunu referans almayın kendinize. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde tonlama yapabilirsiniz. Çünkü bir şeyi tonlarken rahat etmelisiniz ki çizimde o kadar rahat olsun, o kadar güzel olsun. Bu yüzden nasıl rahat ediyorsanız o şekilde yapmanız çiziminizi daha güzelleştirecektir. Benimkini beğeniyorsanız da bu şekilde böyle çizgiler halinde bırakıp tarama yapmayı seviyorsanız da bunu da kullanabilirsiniz. Ve çizimi bitirdim. Bugün yaptığım çalışma bu şekilde oldu. Eskiz defterimi bu şekilde değerlendirdim. Hem öğretici hem de eğlenceli bir video olacağını düşündüm. Siz de benimle beraber çizerseniz bence çok keyifli bir video olacaktır. Umarım size bir şeyler öğretebilmişimdir. Umarım bazı püf noktaları yakalayıp kendinizi uyarlayabilmişsinizdir. Faydalı olduysam çok mutlu olurum. Yorumlarda bana yazmayı unutmayın.
Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.